Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Sesang Akademi'nin podcast yayınına hoş geldiniz. Ben Büşra. Bugünkü konumuz Kore mitolojisi ve Dangun efsanesi. Öncelikle Dangun efsanesine giriş yapmadan önce mitolojinin ve Kore mitolojisinin ne olduğu üzerinde küçük bir duralım. Daha sonra Dangun efsanesiyle devam edelim. Arkadaşlar, mitoloji dediğimiz şey aslında e, evrenin ve insanlığın yaratılışını toplumlar kendilerince açıklamaya çalışıyorlar. Bu açıklamaya çalıştıkları metinlere de biz mitoloji diyoruz aslında. Her toplum kendi inanışları doğrultusunda, kendi gelenekleri ve görenekleri doğrultusunda evren nasıl yaratılmış, insan neden yaratılmış ya da kendi toplumları bu dünya tarihi sahnesine ne zaman, nasıl, ne şekilde çıkmışlar onu anlatmaya çalışıyor. Bu mitolojik metinler çoğunlukla genellikle doğaüstü varlıklara ve doğaüstü olaylara yer veriyor. Bu metinlerdeki asıl amaç tabii ki hani evren nasıl oluştu, insan nasıl oluştu, bizim ırkımız nasıl oluştuğunun yanı sıra e, içerdiği derslerle, doğruyla, yanlışla, güzelle, çirkinle, azimle, sabırla, bunun gibi kavramlarla insanların bu dinledikleri mitolojik metinlerden ders çıkarmalarını sağlamak oluyor. Kore mitolojisi ise Kore halkının tarih boyunca geliştirdiği inanç, kültür ve kimlik değerlerini yansıtan zengin bir anlatı geleneği aslında. Yani Kore mitolojisi dediğimizde de Korelilerin evrenin nasıl yaratıldığını, insanın nasıl yaratıldığını, kendi ırklarının bu dünya tarihinde nasıl yer aldıklarını kendilerince, kendi inanç sistemlerince, kendi gelenek göreneklerince anlattığı mitolojik metinler oluyor aslında Kore mitolojisi. Kore'nin mitolojisinin kökeni şamanizme, Konfüçyüsçülüğe, Taoizme ve Budizme dayanıyor. Tabii ki dini inanışları bu yönde olduğu için. Ve e, felsefi birçok akımdan da etkileniyorlar. Kore mitolojisi doğaya uyumu, ilahi kökeni ve ahlaki düzeni vurgulayan hikayelerle dolu. En bilinen hikayelerinden bir tanesi de işte bugün konumuz olan Dangun efsanesi. Dangun efsanesi Kore'nin ilk krallığı olan Gojoseon'un kuruluşunu ve Kore halkının göksel bir soydan geldiğini anlatıyor. Kore mitolojisi yalnızca bir inanç sistemi değil, aynı zamanda Kore halkının geçmişten günümüze taşıdığı kültürel bir miras arkadaşlar. Biz de bugün Güney Kore halkının tarih sahnesine nasıl çıktığını konu edinen Dangun efsanesini inceleyeceğiz. Bunu incelerken de Güney Kore'nin tarihi ve kültürel değerleri üzerinde duracağız. Aynı zamanda Güney Kore ile Türkiye'nin sahip oldukları mitolojik unsurların da ortak yönlerini ele alacağız. O zaman fazla vakit kaybetmeden hadi gelin Dangun efsanesiyle giriş yapalım.
세상이
Şimdi Dangun efsanesine geçmeden önce istiyorum ki orijinal diliyle efsaneyi bir dinleyelim. Ne kadarını anlayabiliyoruz? Kaç tane kelimeyi kulağımız duyuyor? Kaç tane e, cümleyi anlayabiliyoruz? Metnin ne kadarına hakim olabiliyoruz? Kendimizi küçük bir test edelim. Sonrasında gelin devam edelim. Ben size e, metnin Türkçesini zaten anlatacağım ve bu efsane üzerine konuşacağız. Şimdi dikkatlice metni dinleyin.
dangun 이야기. 아주 먼 옛날 하늘나라에 환인이라는 임금이 살았다. 환인에게는 아들이 여럿 있었는데 그중 환웅은 인간 세상에 관심이 많았다. 환웅은 모든 사람이 행복하게 사는 세상을 만들고 싶었다. 하지만 하늘 아래 세상은 전쟁이 끊이지 않았다. 환인은 환웅에게 천부인 세 개를 주며 일렀다.
지금 세상이 무척 혼란스러우니 네가 내려가 나라를 세우고 바로잡도록 하여라.
환웅은 바람, 구름, 비의 신과 함께 삼천 명의 무리를 이끌고 땅으로 내려왔다. 환웅은 태백산 정상으로 내려와 곡물과 생명, 질병과 형벌 등 인간 세상에 중요한 삼백육십여 가지 일을 맡아 세상을 다스렸다. 그때 곰 한 마리와 호랑이 한 마리가 환웅을 찾아와 사람이 되게 해달라고 빌었다.
우리도 사람이 되어 행복하게 살고 싶어요.
신령한 쑥과 마늘을 줄 테니 이것을 먹으며 백 일 동안 햇빛을 보지 않고 어두운 동굴에서 지낸다면 너희가 원하는 대로 될 것이다. 곰과 호랑이는 사람이 될 수 있다는 말에 무척 기뻤지만 쑥과 마늘은 너무나 쓰고 매웠다. 곰은 오로지 사람이 될 수 있다는 희망으로 하루하루 버텼으나 호랑이는 참지 못하고 동굴을 뛰쳐나갔다. 호랑이가 떠나고 혼자 남은 곰은 힘겨운 나날을 꾹 참고 드디어 백 일째 되는 날 어여쁜 여자의 몸으로 변하였다. 환웅은 그에게 웅녀라는 이름을 지어주었다. 환웅과 웅녀는 결혼하여 씩씩한 남자아이를 낳았는데 그 아이가 바로 단군왕검이었다. 환웅의 뒤를 이어 왕이 된 단군은 기원전 이천삼백삼십삼 년 아사달의 도읍을 정하였고 고조선을 세웠다. 약 이천 년 동안 평화롭게 나라를 다스린 단군은 아사달로 들어가 산신이 되었는데 그때 나이가 천구백팔 세였다.
Şimdi ben size bu dinlediğiniz metnin e, Türkçe'ye çevrilmiş haliyle Dangun efsanesini anlatacağım. Bu anlattıklarımla dinlediklerinizi karşılaştırın bakalım ne kadarını anlayabildiniz. Onu da e, yorumlara yazın bakalım. Ne kadar ilerleyebiliyorsunuz, ne kadar ilerleyebilmişsiniz, kelime hazneniz ne kadar ilerlemiş.
görmüş olalım. Şimdi gelelim asıl konumuza, Dangun efsanesi. Çok eski zamanlarda gökyüzü ülkesinde yani cennette Han-in adında bir kral yaşıyormuş. Hanin'in birkaç tane oğlu varmış ve bunların içinde Han-ung insan dünyasıyla çok ilgileniyormuş. Han-ung herkesin mutlu yaşadığı bir dünya yaratmak istiyormuş. Ancak gökyüzünün altındaki dünyada savaş henüz bitmemiş. Kral Hanin, Hanung'a üç göksel mühür vermiş ve şöyle demiş. Şu anda dünya çok karışık. Bu yüzden aşağı in ve bir ülke kurarak düzeni sağla. Hanung, rüzgar, bulut ve yağmur tanrılarıyla birlikte üç bin kişilik bir kalabalığa liderlik ederek yeryüzüne inmiş. Tebek Dağı'nın zirvesine inerek tahıl, yaşam, hastalık ve ceza gibi insan dünyasına ait üç yüz altmıştan fazla önemli işi üstlenip dünyayı yönetmiş. Bir gün bir ayı ve bir kaplan Hanung'a gelerek insan olmalarına izin vermesi için yalvarmış, dua etmiş. Biz de insan olup mutlu bir şekilde yaşamak istiyoruz demişler. Hanung onlara size kutsal pelin otu ve sarımsak vereceğim. Eğer bunları yiyerek yüz gün boyunca güneş ışığını görmeden karanlık bir mağarada kalırsanız istediğiniz gibi insan olabilirsiniz demiş. Ayı ve kaplan insan olabileceklerini duyunca çok sevinmişler. Ancak pelin otu ve sarımsak o kadar acı ve keskin bir tattaymış ki çok zorlanmışlar. Ayı sadece insan olma umuduyla gün be gün dayanmış. Ancak kaplan yirmi günün sonunda dayanamayarak mağaradan dışarı fırlamış. Kaplan gittikten sonra yalnız kalan ayı zorlu günleri sabırla geçirmiş ve nihayet yüzüncü günün sonunda güzel bir kadına dönüşmüş. Hanung ona Ung-nyo adını vermiş. Hanung ve Ung-nyo evlenerek cesur bir erkek çocuk dünyaya getirmişler. İşte o çocuk bugünkü efsanemize adını veren Dangun Wanggeom olmuş. Hanung'un ardından tahta geçen Dangun, milattan önce iki bin üç yüz otuz üç yılında Asadal şehrini başkent olarak belirleyip Kojoson'u kurmuş. Yaklaşık iki bin yıl boyunca barış içinde ülkeyi yöneten Dangun, bin dokuz yüz sekiz yaşına geldiğinde Asadal'e geri dönüp dağ tanrısı olmuş. Burada dağ tanrısı olmakla kastettiğimiz şey cennete yükselmek, yani tanrılardan biri haline dönmüş. Şimdi Dangun efsanesi neden önemli? Güney Koreliler için bu efsanenin önemi ne? Aslında Güney Kore demek yanlış olur çünkü bu, e, Kore milletinin, Kore ırkının ortak bir efsanesi. Yani Kuzey Kore için de bu söylediklerimiz geçerli. Onlar için de Dangun efsanesi önemli. Bu efsane Güney Kore kültüründe çok, e, derin bir yere sahip. Kore halkının milli kimliğinin ve kültürel kökenlerinin şekillenmesinde büyük rol oynuyor. Dangun efsanesi sadece bir e, mitolojik hikaye olmakla kalmıyor. Aynı zamanda Kore'nin ulusal bilincini, birlik ve beraberlik anlayışını pekiştiren önemli bir unsur olarak kabul ediliyor. Dangun efsanesi Kore halkının göksel bir kökene dayandığını ve Kore'nin ilk devletinin ilahi bir temele oturduğunu ifade ediyor. Koreliler Tangun'u kendi ataları ve ulusal simgeleri olarak kabul ediyorlar. Efsane Kore'nin uzun tarihindeki bağımsızlık ve ulusal birliği simgeliyor. Kore'nin uzun tarihindeki bağımsızlık ve ulusal birliği simgeliyor. Kore özellikle tarihsel olarak yabancı işgalleri ve e, siyasi bölünmeleri yaşasa da Dangun efsanesi Kore halkına kökenlerini ve milli kimliklerine olan bağlılıklarını hatırlatıyor. Tarihte Kore birçok kez işgale uğramış. Gerek Japonya, gerek Çin, gerek Moğol birçok kere işgale uğramış. Burada kendilerini, kendilerine güç buldukları efsane Dangun efsanesi olmuş. Yani bu efsaneyi kendilerine hatırlatarak kendilerini bir şekilde motive etmişler. Bu efsaneyle birlikte aynı zamanda Kore'nin gökten türemiş bir halk olarak kendisini tanımlamasını sağlıyor. Yani kendilerini Tanrı'nın çocukları olarak kabul ediyorlar ve halkın e, kendini diğer halklardan özel bir konumda görmesine sebep oluyor bu. Aslında burada hani şunun gibi düşünebilirsiniz, işte Korelilere bak ya, işte kendini diğer milletlerden daha üstün tutuyor, kendini üstün bir halk olarak görüyor gibi düşünebilirsiniz. Ama bu durum her millet için geçerli. Her millet evrenin ve kendi yaratılışının bir şekilde mitolojik unsurlarla açıkladığı hikayeler yazıyor. Ve bu hikayelerde her millet kendi ırkını, kendi milletini daha üstte tutuyor. Koreliler de bunu yap- yapmışlar aslında. Yani kendilerini yarı insan, yarı tanrı şeklinde görmüşler bu efsaneye bakacak olursak. Dangun efsanesinin Kore halkı üzerinde öyle bir etkisi var ki günümüzde her yıl Dangun Günü olarak üç Ekim tarihinde Kore'nin kuruluşunu kutluyorlar. Yani bu biraz şey gibi düşün. Hani bizde Oğuz Kağan destanı var mesela. Bizim kalkıp işte üç Ekim'de Oğuz Kağan'ın önderliğinde ülkenin kuruluşunu kutlamamız gibi bir şey oluyor aslında. Hani bu efsaneye o kadar inanmışlar, bu efsaneyi o kadar benimsemişler ki kendi kuruluşlarının gerçekten Dangun tarafından yapıldığına inanmışlar. Yani gerçekten kendilerinin Tanrı'nın soyundan geldiğine ve Dangun tarafından geldiğine inanmışlar. üç Ekim tarihi gerçekten kutlanıyor. Ulusal bir bayram olarak kutlanıyor. Hatta buna Ketonjol deniyorlar. Ulusal Kurtuluş Günü anlamında Ketonjol terimini kullanıyorlar. Yani bugün Kore'ye gitseniz üç Ekim tarihinde Ketonjol, yani Dangun önderliğinde kurulan Kore'nin kuruluşunu anıyorlar. Hani bunu şey olarak zannetmeyin. Ülkenin kuruluşunu kutluyorlar. Tangun'a inanmıyorlar gibi düşünmeyin. K B S'in, K B S kanalının bu Ulusal Kurtuluş Günü için düzenledikleri bir törenin şeyi var. E, kaydı var, böyle bir saat, bir buçuk saatlik.
Orada devlet adamları çıkıyorlar ve Tangun'dan bahsediyorlar. Hani bizim ırkımız böyle bir yerden geldi, biz Tangun'dan geldik, Tangun bu ülkeyi kurdu ve biz de bugün onu kutluyoruz şeklinde konuşmalar yapıyorlar. Hatta o konuşmalardan bir tanesini çevirip bu araya eğer telif hakkı olmazsa eklerim, oradan görürsünüz. Hani Tangun efsanesi gerçekten bir efsane olarak değil. Yani bizim gibi değil. Biz efsaneleri nereden biliyoruz? İşte çok ilgi duyarsak ilkokulda, lisede kendimiz araştırıp öğreniyoruz. İlgi duymazsak da sınavlarda eğer çıkacaksa işte Oğuz Kağan destanı Hunlara ait, şu destanı İskitlere ait şeklinde e, ezberleyip bu şekilde düşünüyoruz destanları, efsaneleri. Ancak Koreliler için bu durum Tangun efsanesinde geçerli değil. E, kendi kökenlerini buna dayandırdıkları için buna özel bir gün şeklinde kutluyorlar.
여기에서 하늘의 신 환인의 아들 환웅이 널리 인간을 이롭게 한다는 홍익 인간의 뜻을 품고 이 세상에 내려와 단군 왕검을 낳으시니 이 단군 왕검이 나라를 세워 조선이라 이름하였다고 하였습니다. 이때가 서기전 이천삼백삼십삼 년이니 단군이 조선을 세우고 홍익 인간의 뜻을 펼친 것이 그만큼 오래되었다고 하겠습니다. 이러한 단군의 개국은 삼국유사뿐만 아니라 제향운기에도 실려 있습니다.
Tangun efsanesi sadece ulusal bir bayram olarak kalmıyor. Tangun'a tapınma anlamına gelen bir inanış da geliştirmişler. Bunun adına da Tecongizm demişler. Tecongyo şeklinde de geçiyor. Tecongizm e, Tangun'a tapınma anlamına geliyor. Bu şekilde hem ulusal bir bayram olmuş oluyor hem de dini bir bayram olmuş oluyor aslında. Şimdi bildiğiniz üzere bizde de Türeyiş Destanı var. Türeyiş Destanı'nı daha önce bilmeyenler için, içeriğine bakmayanlar için Tangun efsanesi tam bir saçmalık olarak düşünülebilir. Hani işte buna mı inanmışlar? İşte bir ayı insana mı dönüşür? İşte insana dönüşen ayıyla tanrı mı birleşir? Bunun gibi şeylere inanmamışsanız eğer, bakalım biz neye inanmışız? Yani biz neden türemişiz? Bizim tarih sahnesine çıkışımız nasıl olmuş? Bilmeyenler için küçük bir şekilde şimdi Türeyiş Destanı'nı anlatayım. Daha sonra bu iki efsane arasındaki benzerliklere bakalım. Şimdi arkadaşlar eski Hun hükümdarlarından birinin iki kızı varmış ve bu kızlar öyle güzellermiş ki Tengri'nin, yani Tengri dediğimiz şey İslamiyet öncesindeki Türklerin e, inandıkları tanrı olarak düşünebilirsiniz. Gök Tengri olarak da duymuş olabilirsiniz. Yani Tengri dediğimiz kavram tanrı aslında. Eski Hun hükümdarlarından birinin iki kızı varmış ve bu kızlar öyle güzellermiş ki Tengri'nin onları tanrılarla evlenmeleri için yarattıklarına inanmışlar. Hükümdar bu fikri duyunca kızlarını e, insanlardan uzak tutmak için böyle ülkenin kuzeyinde çok yüksek bir e, dağda bir kule yaptırıyor ve kızlarını bu kulenin içine hapsediyor. Bundan sonra da günlerce Tanrı'ya yalvarıyor. Hani kızlarıyla evlenmeleri için tanrıları göndermesi için Tanrı'ya yalvarıyor ve nihayet bir gün hükümdarın duası kabul oluyor diyelim. Ve Tanrı bozkurt şeklinde dünyaya geliyor ve Hun hükümdarının kızlarıyla evlenip birçok çocuk doğuruyorlar. Bunlardan dokuz Oğuzların sesi bozkurt sesine benzetiliyor. Bu çocukların babasının bozkurt ruhunu taşıdıklarına inanılıyor ve e, bu çocuklardan Türklerin çoğaldığına, türediğine inanılıyor. Şimdi Tangun efsanesine saçmalık dersek kendi e, Türeyiş destanımız da bir o kadar saçma aslında. Zaten mitolojik metinlerin, efsanelerin de saçma olması gerekiyor. Doğaüstü olması gerekiyor ki insanın ilgisini çeksin. Şimdi burada gördüğümüz üzere Tangun efsanesi ve Türeyiş destanının ortak birçok unsuru var. Her iki millet de kendilerini bir tanrı ve bir insanın birleşmesinden meydana gelmiş olarak e, düşünüyorlar, görüyorlar. Her iki millet de kendilerini yarı tanrı yarı insan olarak betimlemiş ve buna inanmışlar. Her iki anlatıda hayvan motifleri ön planda kullanılmış. Yani Tangun efsanesinde tanrı bir ayıdan insana dönüşmüş olan bir kadınla evleniyor. Bizim Türeyiş destanındaysa tanrı bizzat kendisi bir bozkurt şekline dönüşüp Hun hükümdarının kızlarıyla evleniyor. Her iki metinde de bir mağarada ya da bir yerde, bir kulede e, hapsolmak ve sabırla oradan dışarı çıkacağı günü beklemek e, işleniyor. Tangun efsanesinde ayı insan olabilmek için mağarada yüz gün geçirmek zorunda kalıyor. Türeyiş destanında da babaları tarafından bir kuleye hapsedilen kızlar evlenecekleri tanrıların geleceği günü beklemek zorunda kalıyorlar. Bu unsurlar bakımından değerlendirildiğinde bence E, Tangun efsanesi ve Türeyiş destanı birbiriyle çok benzer özellikler taşıyor. Yani bunu şöyle de düşünebilirsiniz belki. Eskiden zaten Orta Asya'da yaşıyorduk. Koreliler de Orta Asya'da yaşıyorlardı. Ortak bir kökenimiz, ortak bir kültürümüz olduğu için bu tarz e, benzer efsanelerin, benzer motiflerin kullanılması gayet normaldir ve doğrudur. Ancak baktığınızda hiç alakası olmayan bir milletin de yine aynı şekilde aynı motifleri kullandığını, aynı şekilde destanlar yazdığını görebilirsiniz. Çünkü insanoğlu kendini işte Alman, Fransız, İngiliz, Türk, Koreli, işte Japon şeklinde ırklara ne kadar bölerse bölsün insan ırkı temelde tek bir tür arkadaşlar. Yani bunun işte Koreli olması ya da bunun Türk olması ne birbirine üstünlüğünü kanıtlıyor ne de birbirinden alçaklığını kanıtlıyor. Bizim kendimizi böyle renklere bölmüş olmamız temelinde insan olduğumuzu değiştirmiyor. Hepimiz aynıyız. Burada belki konumuzla alakası yok ama Ee, Korece öğrenmek için işte bazı insanlarla tanışabiliyorsunuz. İşte dizilerden bildiğiniz kadarla Kore'yi biliyorsunuz. O bildiğiniz şekliyle de Kore'nin aslında insanların çok işte iyi olduğunu, e, Türklere oranla Korelilerin çok daha iyi, çok daha işte anlayışlı, ne bileyim melek gibi görebilirsiniz. Ama temelde insan olduklarını unutmamanız gerekiyor. Türklerin içinde nasıl kötüler ve iyiler varsa Korelilerin içinde de iyiler ve kötüler var. O yüzden kalkıp ben Korecemi geliştirmek istiyorum deyip birileriyle tanıştığınızda Korece konuşmakla yetinmeniz bence başlangıçta sizin için daha iyi olacak. Çünkü nasıl diyeyim, amacınız Korece öğrenmenin dışına çıktığında karşınızdaki kişiyi dizilerdeki karakterlerden biri olarak düşünmekten öteye geçemeyeceksiniz. Çünkü bir tecrübeniz yok. Herhangi bir işte Kore'de yaşamamışsınız mesela. O insanın, o milletin özelliklerini bilmiyorsunuz. Bunu e, işte Kore'de yaşayan insanların videolarında da görebilirsiniz. Mesela nasıl hayal kırıklıkları yaşadıklarını, o dizilerle Kore'nin aslında alakası olmadığını falan söylüyorlar. Yani benim burada anlatmaya çalıştığım şey temelde insan insandır. Koreli olması, Türk olması ya da işte Japon olması, Çinli olması onun insan olduğunu değiştirmiyor. Bu efsanelerde de böyle, hikayelerde de böyle, edebiyatta da böyle mesela. Dünyada birbirini hiçbir zaman görmemiş iki farklı insan oturup aynı konuda bir eser ortaya çıkarabiliyorlar. Yani bunu neyle açıklayabilirsiniz ki? Biri bambaşka bir ırktan, biri bambaşka bir ırktan. Ama temelinde insan zihni tek, insan zihni ortak. O yüzden bu efsanelerde de ortaklık bulmuş olmamız, işte Kore ile ortak ilişkilerimiz varmış, kökenimiz de oradan birlikte geliyormuştan ziyade belki de insan zihninin ortak ürünü de diyebiliriz buna. Şimdi bildiğiniz gibi Korece ile Türkçe aynı dil ailesine mensup diller ve bazı ortak kelimeleri var, ortak kökenli kelimeleri var. Burada da birçok Koreli tarihçi Tangun ve Tengri kelimelerinin etimolojik olarak aynı kökten olduğunu düşünüyorlarmış. Yani Korelilerin ülkelerinin kurucusu olarak bildikleri Tangun ile İslamiyet öncesindeki Türklerin inandıkları Tengri aynı kelimeymiş. Aynı kelime olarak düşünüyorlar bu iki kelimeyi. Yani buradan yola çıkacak olursak Türklerin Tengri olarak taptıkları, Tengri olarak inandıkları Tanrı Tangun muydu acaba? Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Mesela Tangun efsanesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Ya da Tangun ve Tengri gerçekten etimolojik olarak aynı kelimelerse ortak bir tanrıya mı inanmışız zamanında? Ya da Güney Kore'nin hala Tangun efsanesinin etkisinde kalıp bunu ulusal bir gün olarak kutlamalarına ne diyorsunuz? Fikirlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar.
Bugünkü konumuz böyleydi. Dangun efsanesiydi ve bu efsanenin Kore kültüründeki yeriydi. Eğer bu tarz içerikler hoşunuza giderse Kore mitolojisi efsane kalabalık ve birçok e, güzel hikayeye de sahip aslında. Yani bunlardan bir tanesi Gumiho mesela, dokuz kuyruklu tilki ya da goblinleri var. Bu tarz bir sürü mitolojik karakterleri var. Eğer böyle videolar hoşunuza giderse o efsaneler hakkında da videolar hazırlayabiliriz. O zaman bugünlük sohbetimizin burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki podcast yayınlarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.
보드캐스트는 끝났습니다.